Videomuzda üç seçeneğin olacak ve bir tanesi sürpriz kutu olacak. Birini seçmelisin. Hadi başlayalım. Dağ evinde yaşamak mı? Sahil evinde yaşamak mı? Yoksa sürpriz kutu mu? Metropolde yaşamak? Soğanlı menemen mi? Soğansız menemen mi? Yoksa sürpriz kutu mu? Omlet. Benzinli araba mı? Elektrikli araba mı? Yoksa sürpriz kutu mu? A T V. Bir milyon doların mı olsun, villan mı olsun, yoksa sürpriz bir kutun mu? Kutuda bir holding var. Eskilerde yaşasaydın kovboy mu, gladyatör mü olmak isterdin? Yoksa sürpriz bir kutun mu? Kutuda yeniçeri olmak var. Kahveyi mi çayı mı tercih edersin yoksa sürpriz kutu mu? Kutumuz şalgam suyu. Sence Valorant mı, C S G O mu ya da sürpriz kutu? Fortnite. Birikiminle Antalya'dan mı yazlık alırdın, Bodrum'dan mı ya da sürpriz kutumu istersin? Var olan yazlığı sattın. Bir tercih hakkın var. Ya sadece sosyal medya ya da film izlemeyi seçeceksin. Yoksa sürpriz kutu mu? Online oyunlar. Acı yemek mi, yüzyıllık yumurtayı yemek mi ya da sürpriz kutu? Videoyu beğen. Zaman makinesiyle Antik Roma'ya gitmek mi, Rönesans dönemine gitmek mi ya da sürpriz kutu? İstanbul'un fethine gitmek. Kimler nereye gitti yorumlara yazsın bakalım. Akıllı telefon mu, tablet mi, sürpriz kutu mu? Laptop. Paris'e gitmek mi, New York'a gitmek mi, sürpriz kutu mu?
Maldivler'de on numara bir tatil. Sence futbol oynamak mı, voleybol oynamak mı ya da sürpriz kutu? Boks oynuyorsun, geçmiş olsun, ha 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 ha. Friends mi yoksa Game of Thrones mu? Ya da kutumuz var. Breaking Bad. Ronaldo'yu mu, Messi'yi mi ya da kutuyu mu seçersin? Sabri Sarıoğlu. B M W'n mi olsun, Audi'n mi ya da bir sürpriz kutun mu? Volkswagen'in var. Pizza yemek mi, hamburger yemek mi, bir sürpriz kutu mu? Sushi yemek. Yaz tatili mi, kış tatili mi, sürpriz kutu mu? Full tatil, emeklisin. Y K S'de birincilik mi, Rockstar yıldızı olmak mı, sürpriz kutu mu? Survivor'da ikincilik. Videolarımızın devamı için kanala abone olmayı unutmayınız. Videoyu beğendiysen beğenir misin?